Bakın oraya bakın.
Hainler bu kez korucu kıyafeti giyip karakola sızmaya çalıştı. Ama bu duvarı aşamadılar. Fox Haber, Güzel Konak'ta Mehmetçiğin teröristleri etkisiz hale getirdiği çatışmanın görüntülerine ulaştı.
Ha?
Hakkari'de Yüksekova Şemdinli Karayolu'nun 20. kilometresindeki Güzel Konak Karakolu'na hedef seçti teröristler. Dördü korucu kıyafeti giydi. Toplam 20 terörist bir kamyonetin kasasında karakola yaklaştı. Ancak korucu kıyafeti olsa da beklenmedik bu ziyaret Mehmetçiği kuşkulandırdı. Hain planı nöbet tutan askerler bozdu.
PKK'lılar işte bu kamyonetle karakola saldırmayı düşünüyorlardı. Planlı gelmişlerdi, mevzi yapmışlardı. Bu çuvalların içinde kum var. İşte buradan ateş açmaya başladılar ancak.
Öğleden sonra 3 sularında çıktı çatışma. İki terörist kamyonetten inemeden etkisiz hale getirildi. Diğer ikisi karakolun duvarına kadar yanaştı. Mehmetçik el bombasını atamadan hainleri etkisiz hale getirdi.
El bombayı atmış mı? Aha. Telsiz var bunda ha.
Ha, alıyorum.
Kamyonetin kasasından kurtulan, dağa kaçan 16 teröristin izine ise insansız hava araçları ulaştı. Onlar koordinatları verdi, kobralar bombaladı. Malatya'dan kalkan jetler de operasyona destek verdi.
Tarafında bir kişi görüntü aldık şu anda.
Güzel Konak Karakolu evlerin, askeri lojmanın ve ilköğretim okulunun ortasında. Buna rağmen teröristler masum sivilleri umursamadı. Çatışmanın ortasında kalan bu sürücü gibi vatandaşın yardımına Mehmetçik yetişti. Kobralar ve jetlerse sivillerin zarar görmemesi için sıfır hatayla hedeflerini vurdu. 20 terörist etkisiz hale getirildi. Bir köy korucusu şehit oldu, 6 askerse hafif yaralandı.